Samsun'da tedavi gördüğü hastanede beyin ölümü gerçekleşen 53 yaşındaki erkek hastanın organları nakil bekleyen 5 kişiye umut oldu.
Beyin ölümü gerçekleşmesi sonrası aileyle bir görüşme yaptık. Onlar da yüce gönüllülük gösterdiler.
3 gün önce beyin kanaması nedeniyle özel bir hastaneye yatış yapan şahsın beyin ölümü tüm müdahalelere rağmen gerçekleşti. Aileyle yapılan görüşmelerde organ bağışı kabul edilince ameliyata alınan donörden 2 kornea, 2 böbrek ve 1 karaciğer nakil bekleyen hastalar için alındı.
12'sinde bize beyin kanaması tanısıyla yatan bir hastamızdı. Bayağı yoğun bir tedavi süreci geçirdik ama tüm müdahalelere rağmen maalesef beyin ölümü gerçekleşti.
Başarılı geçen operasyonun ardından karaciğer ve kornealar 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesindeki 3 hastaya, böbreklerden biri İstanbul, diğeri ise Sivas'taki organ bekleyen hastalara yetiştirilmek üzere yola çıktı.
Hastamız tam 5 kişiye umut oldu. Yeni bir yaşam için yeni kapılar açtı. İnşallah şu an 5 kişi umutlu organlarını bekliyor.